Çorum Belediyesi şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın Anadolu Lisesi'nin adının değiştirilmek istenmesine tepki gösterdi. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Aybüke öğretmene yapılan bu saygısızlığı şiddetle kınıyoruz dedi. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, şehit öğretmenin adını Gülabibey Mahallesi'ndeki kültür merkezinde yaşatacaklarını açıkladı. Şehit öğretmenin ismini taşıyacak olan kültür merkezi Aybüke öğretmenin şehit olduğu 9 Haziran tarihinde açılacak.
Edremit Anadolu Lisesi'ne şehit öğretmen Aybüke Yalçın ismi veriliyor ve orada Mezunlar Derneği ayağa kalkıyor Edremit'te. Edremit Anadolu Lisesi olan ismin şehit öğretmen Aybüke Yalçın Anadolu Lisesi olmasına itiraz ediyor ve itiraz ederken de büyük bir hadsizlik ve ahlaksızlık yapıyor Mezunlar Derneği ve diyor ki hiç kimse bedavadan nam salmasına müsaade etmeyiz diyor. Biz de hiçbir kimsenin şehitlerimize bu şekilde ifade etmesine müsaade etmeyiz. Bu noktada Çorumlular olarak Aybüke öğretmene, onun değerlerine, şehitlik değerlerine sahip çıkıyoruz ve bu hareketi Aybüke öğretmenin isminin okuldan iptal edilmesi talebini şiddetle, nefretle açıkçası kınıyoruz. Aybüke öğretmenin o hatırasına sahip çıkıyoruz, aziz hatırasına ve 9 Haziran 2017'de şehit oldu Aybüke öğretmen. Biz de 9 Haziran inşallah 2021'de Gülabibey Mahallesi'ndeki kültür merkezimizi, mahalle kültür merkezimizi açıyoruz ve adını da şöyle koyuyoruz. Şehit öğretmen Aybüke Yalçın Mahalle Kültür Merkezi olarak inşallah tabelamızı asıyoruz. Adını yaşatmaya devam ediyoruz şehrimizde. Gençler ve kadınlarımız için gerçekten çok kıymetli bir mahalle kültür merkezini tamamladık. İçerisindeki tefrişatlarını bitirmek üzereyiz. 9 Haziran'da inşallah bu Gülabibey'deki bu kültür merkezimizi Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın Kültür Merkezi adıyla açıyoruz. Hayırlı olsun. Bundan sonra da hiç kimse ne şehadete, ne şehitlerimize, ne şehit olan Aybüke öğretmen ve diğer öğretmenlerimize dil inşallah uzatamayacak. Biz Çorumlular olarak hem hemşerimize hem şehitlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Onların adlarını inadına yaşatmaya devam edeceğiz.